Gel. Gel bakalım Feritçiğim. Geç otur şöyle. Şimdi biz senin yeni vazifende başarına inanıyoruz, güveniyoruz. Şube amirliğine senin yaşında getirilen çok az komiser oldu bugüne kadar. Bunu hak ettin tabii. Daha da yükseleceksin inşallah.
Sağ olun müdürüm.
Şimdi senin pozisyonunu çekemeyenler, seninle uğraşmak isteyenler de olacak aramızda. Kimi kastettiğimiz malum. Ama bu adamın ömrü uzun değil burada. Durumu gerekli yerlere bildirdim. Biz bir ekip halinde çalışmak zorundayız. Öyle değil mi kardeşim? Öyle komplo teorileri üreten, hayal dünyasında yaşayan adamlara tahammülümüz yoktur. Bu adamın beyni hasta, beyni. Şifasını Allah verir inşallah. Ama teşkilatımızın senin, benim, bizim gibi sağlıklı beyinlere ihtiyacı var Feritçiğim.
Müdürüm, Tahir Başkomiserimiz bu bahsettiğiniz adam değil. Tamam, yani bir takım anlaşmazlıklar yaşadık. Biz de haddimizi aştık karşısında. Ama Tahir Başkomiserim ne yaptıysa doğru yapmıştır. Ben kendisinin altında çalışmaktan şeref duydum. Bundan sonra da duymaya devam edeceğim.
İyi düşün Ferit. Büyük düşün.
Ben çok iyi düşündüm müdürüm. Bilmediğim karanlıklara dalmaktansa sizin o hasta dediğiniz şerefli yerde durmayı tercih ederim.
Kör gibi bu adamın peşinden koşuyorsun sen. Ben de seni adam zannetmiştim. Aslında her tavrınla o adamın arkasındasın. Tabii size böyle küçük adamlar lazım. Gelip başınıza size küfredecek, sizi ezecek, sizi yok edecek küçük insanlar lazım. Sen de küçük insanmışsın be. Hiçbir yerin yok, hiçbir vizyonun yok. Ben de seni bir şey zannetmiştim. Yazık, çok yazık.
Bittim müdürüm.
Bitmedi Ferit komiser, bitmedi. Sana verileni geri almak da bizim elimizde.